Melek evini tutmakla iyi etmiş. Burada çalışınca da hiç olmazsa maddi manevi kendine gelir. Tabii rahat verirlerse. Ya ben orada bir şey demedim ama kız korkmakta haklı. Yani bir rahat vermiyorlar. Biz bile kendisine ihtiyacın var mı? Senin için bir şey yapabilir miyiz demeye çekinir olduk. Ayıptır. Vallahi günahtır. İnsanlığımızdan utandırıyorlar.
Ya tek derdi bu olsa iyi. Bugün locaya konuşanlar yarın Ömer'le Defne'ye de rahat vermeyecekler. Hem anladığım kadarıyla Melek'in haberi yok gibi.
Mirza, bir öğrenci daha geldi. Sana yazdım. Benim grup çok kalabalık oldu artık.
Olur olur tabii.
Afiyet olsun.
E gel beraber olsun buyur.
Yok, ben çıkıyorum. Hadi görüşürüz.
Melek, ev için bir şeye ihtiyacın var mı?
Sağ ol Halil, sağ olasın. Hallettik çoğunu. Başaklar da birkaç parça bir şeyler verdiler. Bakalım güzel oluyor.
Çok iyi olmuş. Çocuklar da rahat eder.
Evet Mirza, hepimiz bir arada huzurlu olmayı ne kadar çok özlemişiz. Bugün duadan sonra yeni eve geçeceğiz bakalım. Antep'te yeni bir sayfa açıyoruz.
Hadi Allah yardımcınız olsun.
Sağ olasın. Halil sen de yeni bir sayfa açıyormuşsun. Çok sevindim. Tebrik ederim. Meryem'le konuştuk, benim çocukların öğretmeni. Çok iyi niyetli, dürüst bir kıza benziyor. Allah mesut etsin. Hadi görüşürüz. Çocuklar bekliyor beni.
Kardeş, sen bu iş olmaz diye dur da. Millet sana yüzüğü çoktan takmış, ben sana söyleyeyim.
Derdi o. Benim Meryem'i aramam lazım.
Kızım, bir kahve içelim de için yatışsın.
Sağ ol Hatice teyze. Şu iş hayırlısıyla bir yoluna girseydi. Ona göre konuşacağım annemlerle.
Cenaze işleri bitsin, her şey yoluna girer.
Halil arıyor.
Açsana kızım.
Alo Halil. Başın sağ olsun, yeni duydum.
Sağ ol, sağ ol Meryem. Meryem, seninle konuşmamız lazım ama telefonda olmaz.
Tamam, ne zaman istersen.
Akşam Hafız dayının duası var. Ondan sonra müsait olduğunda bir görüşelim, olur mu?
Tamam, haber bekliyorum.
Tamam.
Ne diyeyim?
İstemiyor bu işi Hatice teyze. Ya ben ne yaptım? Nasıl girdim bu işin içine?
Sen şu işi baştan anlatsana bana.
Ya kusura bakma bu saatte yordum seni.
Önemli değil. İzninle ben bir anlatayım. İşler nasıl bu raddeye geldi bilemedim. Zümrüt Hanım'la tanıştığımda annen olduğunu bilmiyordum. Okul yardımı vesilesiyle tanıştık zaten. Niyetinden haberim yoktu. Yemekte seni görünce o yüzden o kadar rahattım. Zaten seninle en son konuştuğumuzda arkadaşız demiştik. Ama sizinkiler dün gelince işler rayından çıktı. Babamlar bizimkilerle görüşmek için haber bekliyorlar benden. Herkese de söylemişler. Okulda önüme gelen hayırlı olsun dedi. Nasıl oldu bittiye geldi inan anlamadım. Halil, tüm bu olanlardan senin haberin var mıydı? Ailenin bana geleceğinden. Beni ne kadar zor bir duruma düşürdüğünüzün farkındasın değil mi?
Farkındayım. Yani seni anlıyorum Meryem. Gerçekten çok haklısın. Annemin adına özür dilerim senden. Seni çok zor durumda bırakmışlar. Çok üzgünüm. Başaklar gibi onlar da olumlu bakmış bu işe. Yani herkes kendince bir tarafa yormuş bu durumu. Ben de anlamadım. Peki sen ne düşünüyorsun?
Anlayamadım.
Yani diyorum ki bunca yaşananlara rağmen beni kabul edebilecek misin? Sen de gerçekten istiyorsan bu nişanı yapalım Meryem. Ben buna hazırım.